Dünya Helal Birliği, Şubat iki bin on yılında kurulan bir sivil toplum kuruluşudur. Dünya Helal Birliği'nin en önemli fonksiyonu, tükettiği gıda ve ürünler konusunda tüketicilerde farkındalık oluşturmak, doğru bilinçlenmelerine yardımcı olmaktır. İki ayda bir yayınladığı Helal Gıda isimli mecmuası ile hem gıda ve ürünlerdeki tehlikelere dikkat çekmiş, hem de iyi uygulamaları ön plana çıkarmayı gaye edinmiştir. Dünya Helal Birliği çalışmalarını devlet kurumları ile koordineli şekilde yürütmektedir. T S E, TÜRKAK gibi kurumlarla ilgili alanlarda bilgi ve deneyim alışverişi yapmaktadır. Dünya Helal Birliği, ürün ve hizmetlerin tüm proseslerini ele alan, ilgili tüm süreçleri standartlaştıran, denetleyen ve belgelendiren bir sistemdir. elli iki kişiden oluşan, teknik denetimler konusunda yeterli olan baş denetçilerden, yurt içi ve yurt dışında konusunda söz sahibi iki yüz elli teknik bilim insanından oluşmaktadır. beş kıtada, otuz yedi ülkede temsilciliği, dört ilde şubesi, dört adet yetkilendirdiği kuruluş olan bir üst kuruluştur. Helal, hilesiz ürün ve hizmetleri gündemde tutmak, gıda, tarım ve ürünlerle ilgili araştırmalar yapmak, helal konusunda toplumsal bilinç oluşturmak için projeler üretmek, kurs, seminer, panel gibi eğitim çalışmaları yapmak, helal ürün ve hizmetler konusunda yapılmış çalışmaların ve araştırmaların sonuçlarını toplayıp dokümantasyon merkezi oluşturmak, süreli yayın çıkarmak, ürün ve hizmetlerin helal normlara uygunluğunu sağlayıcı standartlar geliştirip, ilgili standartlara uygunluklarını garanti ederek sertifikalandırmaktadır. Umarız iyi ki söyledin diyeceğiniz bilgiler vermişizdir. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.